Merhabalar arkadaşlar. Medulla spinalis'in ikinci videosuyla devam ediyorum dersimize. Şimdi e, substantia grisea'dan devam edelim. Yani gri cevher gördüğünüz gibi kelebek veya H harfi şeklinde karşımıza çıkıyor arkadaşlar. E, ve tabi ortasında da bakın epandim hücreleriyle döşeli olan e, bir kanal yapım var. Biz bu yapıya, ortadaki şu yapıya canalis centralis adını veriyoruz arkadaşlar ki içerisinde liquor cerebrospinalis adını verdiğimiz B O S e, yapımız bulunmakta. Yani beyin omurilik sıvımız bulunmakta arkadaşlar bu canalis centralis'in içerisinde. E, burada tabi canalis centralis'in de etrafındaki şu gri cevher yapısına substantia intermedio centralis adını vereceğiz. Şu yapımıza substantia intermedio centralis adını vereceğiz. E, o açıdan önemli. Tabi substantia grisea'nın esasını neler oluşturacak? Hangi nöron tipleri oluşturacak? Görmüşsünüzdür bunu teorik olarak. Multipolar e, nöronlardan oluşacak arkadaşlar ve miyelinsiz liflerden oluş, oluşacak. Dolayısıyla aslında biz burada neleri göreceğiz? Nöron gövdelerini göreceğiz arkadaşlar. Nöron gövdeleri substantia grisea'nın içerisinde. Şimdi e, tabi burada çeşitli yapılarım var. Bakın boynuz şeklinde ön tarafta gördüğüm şu yapılarıma cornu anterior. Bu cornu anteriorlar üst üste gelerek her bir segmentte neleri yapacak? Columna anteriorları yapacak arkadaşlar. Şu arkadan gördüğümüz şu boynuz şeklindeki şu yapıma cornu posterior adını vereceğiz ki bunlar da yine üst üste gelerek her bir medulla spinalis segmentinde columna posteriorları oluşturacak. Bir de torakal ve lumbal segmentlerde e, pardon torakal ve sakral segmentlerde bulunan e, şuralarda gördüğümüz aslında tam net olarak seçemediğimiz e, cornu laterale adını verdiğimiz şurada yan boynuzcuklarımız da olacak. Cornu laterale diyeceğiz bunlara da. Bunlar da üst üste gelerek columna laterale adını verdiğimiz sütun yapılarımızı oluşturacak arkadaşlar. Yine e, cornu anterior'da ve aslında e, cornu lateralelerde hangi tipte nöronlara rastlayacağız? Radiküler tipte hücrelere rastlarken cornu posterior'da funiküler tipte hücrelere rastlayacağız arkadaşlar. Bunların ayrıntılarına çok girmeyeceğim. Ee, işte radiküler hücreler, funiküler hücreler, bir de iç hücreler, internal hücreler de var arkadaşlar biliyorsunuz ki. Yalnız şu özellikle e, Teorik olarak bunu söylemek istiyorum size. Cornu laterale'de bulunan radiküler hücreler arkadaşlar e, otonom sinir sistemine ait e, simpatik e, preganglionik nöronları içerir. O açıdan önemlidir. Bu e, peki hangi segmentlerde bulunur diye soracak olursak e, çok önemli, çok çok önemli hatta. Torakal bir ila lumbal ikinci segmentler arasında bulunacak arkadaşlar. E, ve bunlar aynı zamanda bu hücre gövdeleri de, nöronlar da daha doğrusu bir araya gelerek e, nucleus intermedio lateralis ve nucleus intermedio medialis oluşturacak. İşte lateraldekine nucleus intermedio lateralis veya kolumna da diyebilirsiniz üst üste geldiğinde. Medialdekine de nucleus intermedio medialis adını vereceğiz. Bunlar önemlidir. Bir de aynı zamanda tabii burada e, yine cornu laterale de arkadaşlar iç kısmında birazcık daha bu sefer otonom sinir sistemine ait bu sefer simpatik e, yine preganglionik nöronlar da bulunacak. Yine aynı zamanda sakral iki ila beşinci segmentler arasında bulunacak arkadaşlar. E, presimpatik daha doğrusu. Simpatik değil, presimpatik olacak arkadaşlar. Bu hücrelere çok fazla girmeyeceğim. Radiküler hücreler, funiküler hücrelerde işte e, kısa inen ve uzun çıkan yollara ayrılacak. Buna afferent ve efferent yolaklarda teorik olarak artık bakarsınız. E, onu çizerek anlatmam lazım size. Yani çok soyut bir kavram. E, dolayısıyla e, şu an onlara değinemeyeceğim arkadaşlar. Bir de tabii gri cevher içerisinde, substantia grisea içerisinde e, Rexed laminaları adını verdiğimiz bir laminasyon e, nöronal hücre gruplarımız oluşacak. Nedir bunlar? Kaç tanedir? Arkadan öne doğru değil mi? Arkadan öne doğru, yani cornu posterior'dan cornu anterior'a doğru on tane lamina oluşacak arkadaşlar. E, bu laminalarda yine e, çok teorik. Bunlara kendiniz çalışın artık. E, biraz ezber yani. E, ben şimdi buradan diğer yapılarla devam edeyim arkadaşlar. Şimdi buraya canalis centralis adını vermiştik. Canalis centralis arkadaşlar tüm medulla spinalis boyunca bulunur e, ve e, conus medullaris adını verdiğimiz artık medulla spinalis'in genişleyerek, konikleşerek sonlandığı yerde de e, ventriculus terminalis oluşturur. Belki e, bunu siz merkezi sinir sisteminde, beyinde ventrikül yapılarını görmüşsünüzdür. E, normalde üç ventrikül var biliyorsunuz. Bu da işte arkadaşlar e, dördüncü ventrikül yani olarak geçiyor. Yani üç ventrikül dediğim tabi isimleri farklı. Ventriculus lateralis, tertius, quartus.
E, bu da ventriculus terminalis'i oluşturacak arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Yine içi liquor cerebrospinalis adını verdiğimiz B O S ile dolu olduğunu biliyoruz. E, bir de tabi bunun da hemen dışında aslında şu canalis centralis'in hemen dışında bir hücre grubum var. Bunu burada makro olarak göremiyoruz. O hücre grubuna substantia gelatinosa centralis adını vereceğiz arkadaşlar. E, bu histolojiktir. Burada göremeyiz. Ve tabi bir de burada aslında sağda ve solda her iki e, substantia grisea yapısını çevreleyen, böyle köprü şeklinde birleştiren şu yapılarımıza da ne diyeceğiz öndekine? E, Commissura grisea anterior adını vereceğiz. Şuradaki şu öndeki şu gri cevher yapımıza, arkadaki şu yapımıza da commissura grisea posterior adını vereceğiz arkadaşlar. Şimdi substantia grisea bu şekilde. Gelelim e, substantia alba yani beyaz cevher yapımıza arkadaşlar. E, şimdi öndeki her iki cornu anterior arasında kalan şu substantia alba parçalarına ben funiculus anterior adını vereceğim. Arkadaşlar şöyle. E, cornu anterior ile cornu posterior arasında kalan şu substantia alba yapıma funiculus lateralis adını vereceğim arkadaşlar. Ve her iki cornu posterior'un arasında kalan şu substantia alba yapımı ise yine funiculus posterior adını vereceğim arkadaşlar. Bunlar önemli. Ee, tabii e, aslında bu cornu anterior aynı zamanda önde nereye denk geliyor? Buna da dikkat edelim. E, sulcus anterolateralis'e denk geliyor, değil mi? Cornu posterior'da nereye denk geliyor? Sulcus posterolateralis'e denk geliyor arkadaşlar. Buna da dikkat edelim. E, o açıdan önemli, yani iki referans noktamız olduğuna dikkat edelim arkadaşlar. E, şimdi diğer e, videoda yine e, substantia alba'nın bu sefer diğer yapılarından bahsedeceğim ve hücre gruplarından size bahsedeceğim arkadaşlar.